bin dokuz yüz seksen beş Kastamonu doğumluyum. İsmim Koray Yapan. Evli ve bir çocuk babasıyım. E, sigortacılığa iki bin altı senesinde başladık. E, yaklaşık on yedi sene olacak. E, bu mesleğe babamın e, teşvikiyle başladık. E, sigortacılık mesleğini oğlum sen daha güzel yaparsın, sen bu mesleğe çok e, meyimlisin e, dedi. E, iki bin altıda bu şekilde başladık. E, sonra iki bin on bir yılında kardeşim yanımıza geldi. E, ilk etapta babamla ve ben ikimiz e, ofiste beraber çalışırken iki bin on bir yılında da kardeşim yanımıza geldi. Şu anda üç kişi aile şirketi olarak çalışmaktayız. E, yaklaşık on tane sigorta şirketiyle faaliyet göstermekteyiz. E, Kastamonu'da e, güzel üretimlerimiz olduğu için e, vergi sıralamasında ilk ondayız her sene. E, sigortacılığı çok severek yapıyoruz. E, tek işimiz olarak görüyoruz. E, ve her geçen günde e, sigortacılık mesleğimize e, yatırım yaparak e, büyüme yolunda ilerliyoruz. Çok şükür e, işlerimiz gayet güzel. E, Kastamonu'da belli bir e, portföy oluşturduk. Sadece uygun fiyat değil, e, iyi hizmet reklamını yaparak sigortalılarımıza e, güzel hizmet, hizmet vermekteyiz. E, kasko, trafik, yangın, iş yeri, tamamlayıcı sağlık, tamamlayıcı sağlık ürününe ağırlık verdik. Her ne kadar Kastamonu'da tek bir hastane olsa da e, o ürünümüzü e, kendi yaş grubumuza e, anlatarak, e, kendilerine, çocuklarına bu sağlık sigortasının çok faydalı olacağını anlatarak e, o ürüne de e, ağırlık verdik. O üründe bile şu anda Kastamonu'da e, marka konumundayız, öyle söyleyebilirim. E, Quick Sigorta'nın tamamlayıcı sağlık sigortasının diğer şirketlerden farkı e, poliçe yapıldıktan bir sene sonra, yani ilk e, bir yıllık bitiminde e, ömür boyu yenileme garantisi vermiş olması. O diğer sigorta şirketlerinde üç yıl, dört yıl şeklinde devam ediyor. E, bu Quick Sigorta'nın şu anki e, bu yaptığı uygulama sektörde tek. Ve bu çok önemli bir e, ayrıştırıcı durumu oluyor sigorta, diğer sigorta şirketlerine göre. Bu e, yani çok çok büyük bir artı ve müşterilerimizin de bu e, çok cezbediyor. E, ondan dolayı da çok güzel dönüşler alıyoruz. Kastamonu şöyle söyleyeyim, e, sigortalılık bilinci e, daha yeni yeni oturan bir e, il. E, biz on yedi yıldır bu sektördeyiz ama daha beş yıldır, dört beş yıldır e, sigortalarımız iş yerlerine sigorta fiyatı almaya gelmeye başladı ofisimize. Bu da tamamen e, Kastamonu'da çok aşırı doğal afetler yaşandı. Bundan dört yıl önce e, yani elli yıldır yaşanmayan e, bir dolu afeti yaşandı.
E, sonrasında e, geçen yıl Bozkurt ilçesi var Kastamonu'da. E, Bozkurt ilçesinde çok büyük bir sel felaketi oldu. E, yüzlerce kayıp verdik. Daha iki hafta önce de işte yine aynı şekilde Kastamonu merkezde bir sel felaketi oldu. Bunlardan dolayı e, sigortalılık oranı çok azdı. Yavaş yavaş sigortalılık oranı e, artmaya başladı. E, iş yeri sigortası ve konut sigortasında. E, tamamlayıcı sağlık sigortasında da e, maalesef Kastamonu'da tek bir hastane olduğu için e, yani o poliçenin de diğer illerdeki gibi bir e, bilinirlik veya da bilinçlilik durumu şu anda zayıf. Yani Kastamonu'da sigortacılık şu anda e, yani üç yıla kadar tamamen trafik, kasko e, üzerinden giden bir e, ildi. Ama son beş yıldır da işte iş yeri, konut sigortası ve sağlık sigortasıyla e, yavaş yavaş tanışmaya başladılar. E, o da zaman geçtikçe e, daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Ee, İnşallah e, son beş yıla kadar da daha da bilinçlenir diye düşünüyorum insan müşterilerimizi. Başka anlatmak istediğim bir şey, e, Quick Sigorta'yı çok seviyoruz. E, daha önce de söylediğim gibi bu sektöre yeni başlayan, e, bankacılık ve sigortacılık bölümünü bitirip bu mesleğe gönül verip bu sektöre girmeye çalışan e, meslektaş arkadaşlara çok destek oluyorlar. E, çok hayır duası alıyorlar e, benim gözümde. E, Allah selamet versin diyoruz. E, Quick Sigorta'ya Allah zeval vermesin, sırt yere gelmesin diyoruz. Eşimle e, bir arkadaş, e, ortak arkadaş aracılığıyla tanıştık. E, yani nasıl söyleyeyim, çok klişe olacak ama hani ilk görüşte aşk diyorlar ya, ben gerçekten de eşime karşı e, ilk görüşte aşık oldum eşime. E, dünyanın en güzel e, gülen e, kadını olduğunu düşündüm. E, ve hala da çok güzel de gülüyor. E, zaten ondan sonra ben maddi ve manevi olarak e, çok daha e, mutlu oldum diyebilirim. E, eşim bana uğurlu geldi, ailemize uğurlu geldi. E, ondan sonra e, hayatım çok değişti. E, onu çok seviyorum. E, iyi ki de onunla evlenmişim. E, çok iyi bir anne, çok iyi bir eş. Özellikle e, yani beş yıldır e, ne beni üzdü, ne oğlumu üzdü. E, ondan dolayı e, onunla evli olduğum için çok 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 mutluyum. Allah hep beraber, onunla beraber uzun ömürler verip bir yastıkta kocarız diye umuyorum. Ee, Eymen oğlum, e, her zaman senin iyi bir birey olmana önem verdik annenle babanla. Ee, ilk önce iyi bir insan ol, iyi bir evlat ol. Sonrasında vatanına, milletine başarılı bir evlat olmanı çok isteriz.
Hala da onun için zaten maddi ve manevi olarak sana emek veriyoruz. İnşallah e, ailesine, babasına, bütün e, aile bireylerine hayırlı bir evlat olursun. Sonra da vatanına, milletine inşallah e, hayırlı işler yaparsın. E, inşallah bu videoyu otuz sene, otuz beş sene sonra görürsün. E, biz de inşallah sağ oluruz, yanında bulunuruz. E, sonrasında da inşallah e, evlendik, evlenirsen de torun torba sahibi olursa, olursan, olursak da e, senin e, evlatlarını kucağımıza alıp bu videoyu beraber izlemeyi çok isteriz.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.